Hey! Tavuklar uçar mı? Peki hiç bilge bir kuşla konuştun mu? Hmm, bu ipuçları kimin için? Tilki. Biz sorduk, Tel Ali karaladı. Hikayemizi tamamladıysan kozumuzu paylaşabiliriz. Geçmiş zaman içinde bir garip Orhan Veli. Ve tabii T R T Uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği ve geçmişte bu şenliğe katılan yabancı konukların günlüklerinden Türkiye hatıraları. T R T Çocuk Kahramanları posteriyle beraber hepsi Nisan sayımızda. Reklamlar.
Devam Defne. C P piliç kroket, sosis ve karides. Nefis. Bir dakika ya. Bunlar bizim sevdiklerimiz. Annemin sevdikleri değil. Evet ya, ne yapacağız?
Telaşa gerek yok çocuklar. Anneniz de geldi işte.
Sürpriz! İyi ki doğdun anneciğim.
Canlarım benim, en sevdiğim yemekleri yapmışsınız.
C P Kids. Anne onaylı sağlıklı lezzetler, çocuk onaylı eğlenceli yiyecekler. C P, aile boyu lezzet.
Honey Pops, bız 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 bız. Honey Pops, dans dans dans, hop hop hop.
Sen de fotoğrafını çek, honeypops nokta com nokta tr'ye yükle, kendini dans ederken izle veya en ballı dansını videoya çek, sitedeki Dans Star yarışmasına katıl. Unutma, seçilen video televizyonda yayınlanacak. Kazanan Honey Pops Dans Star olacak.
Honey Pops çok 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 lezzet.
Çocuklar, Habertürk'ten hepinize Caillou çizgi film C D'si. Caillou'nun yepyeni maceralarıyla dolu dünyası bu C D ile evinize geliyor. Yeni maceralarıyla Caillou çizgi film C D'si bu pazar ve her pazar Habertürk'le birlikte bedava. Bayinizden istemeyi unutmayın.
Arkadaşlar, Gonca takviminde şimdi fidan mevsimi. Haydi sen de katıl. yüz bin fidandan biri senin olsun. Hediyem fidan, dergin Gonca.
Bakugan, Gandelyalı istilacılar. Yeni özel saldırı Bakuganlarıyla dengeler değişiyor. Clawsaurus, pençelerinden kimse kaçamaz. Gyrazer, döndür ve kazan. Voltelezoid, ışığıyla gücüne güç kat. Benzersiz dönüşümleri ve güçleriyle yeni özel saldırı Bakuganları.
Samatlı.
Gormiti tutulma çağı. Gizemli Gormiti kayasına kulak ver. Gormiti'ni seç, kayaya yerleştir, gizli mesajı dinle.
Luminos! Bana gücünü göster.
Daha çok Gormiti, daha çok gizli mesaj. Gizemli Gormiti kayası.
Kaçırmayın.
Spider-Man macerası Türkçe konuşan Spider-Man'le devam ediyor.
Hadi kötü adamlara derslerini verelim dostum. İşte Spider-Man karşınızda.
Yenilenen yüzüyle Türkçe konuşan Spider-Man seni bekliyor. Şimdi yeni hareketli figürlerle Spider-Man macerası her zamankinden daha
Some party, huh?
Çılgın bir yolculuğa hazır mısınız? Buz devrinin yaratıcılarından
Take that, you
Rio, sekiz Nisan.
Unutmayın.
Hey, Pony'nin balonuyla bil bakalım şimdi nereye uçuyoruz? Pony elma bahçesine. Bu balon hem müzik çalıyor hem de parıldıyor. My Little Pony'den yeni Pony elma bahçesi ve Pony...
Reklamlar.